Merhaba arkadaşlar. Bu videomda oyunun en düşük win rate'ine sahip karakterle oynayacağız. Aslında Harbor en düşük 45.6 ile ama Harbor daha yeni olduğu için onu değerlendirmeye almıyorum. KO ile oynayacağız. 46.2 baya düşük. Yoru'yla da kafa kafayalar. Bakalım gerçekten düşük olmasının bir sebebi var mı? Videoda görelim.
Aa!
Kör ol.
Atamadım.
Abone olup like atar mısın lütfen?
Bakalım KO bahsettikleri kadar kötü mü?
Beyler Ekrem abi sever misiniz?
Severiz, iyi bilirdik.
Eyvallah. Ekrem abiye layık silahlar var bende, rahat olun.
O zaman şuradan bir flash atarım ayak sesi duyarsan.
At Ekrem abiyle flash at.
Ekrem abinin attım flash. Lan ah be.
Spike A'da düştü.
Oğlum Jet niye piklemedin benimle?
Ben ne yapıyorum? Ekrem abiye bağırma.
Bir düşman.
Mete'nin yaşı küçük ama işler büyük.
Al sana.
Canı bir, canı bir Mete. İmmi olmuş Mete'ye bak. Bak temizliyoruz.
Altı boş.
Bir düşman kaldı.
Reyna artık vur şu adamı be.
Spike
Mete benim vandalımı aldın.
Düşürmeseydin desene amına.
<laughs>
Atma Mete.
Şerif'i at, Şerif'i boş ver.
AKS Beyler.
Nasıl kaçtı bak bak.
Benim vandalımı al. Hayır.
dirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
Ekrem abi. İkisi de base.
Ay.
Bir düşman kaldı. 4.
Helal. Biliyorsun onu. Orada. 3 mer.
Oy, ne yaptın lan Mete?
Helal olsun sana.
Bu hangi Ekrem abi? Şu kumarbaz olan mı yoksa Kolpaçino'daki mi?
Evet evet.
Abi iyi kazanıyor mu ya?
Lan bok gibi para var, ne kazanması.
Nasıl? Ama sıfır vurmuşsun. Bir flash daha patlattım oğlum sana. Bir flash daha. O ne lan? Ya Jet bak harbiden seninle olmuyor. Alaca Phantom. Harbi çok kötü Phantom. Baya kötü ya.
B var. B.
Var bura kalabalık.
Oo hepsi kaçtı kaçtı.
Bir düşman kaldı.
Low low. Solda solda.
Nice. Ekrem abisi yok mu Blackjack bu akşam? Harika. Şimdi şu adamları bir zortlatalım ya. Reyna bak ileri bir flash atıyorum. Sen de bağlıyorsun buraya gel. Kör olma, kör olma.
Attığım flash böyle olur ama.
Oğlum adam da beklemiş, ne yapayım?
Attığım flash beni kör ediyor lan.
Oğlum zaten kör olma dedim sana.
Ayakta kalan son oyuncu.
Keo bu yüzden.
Oğlum o flash'ı kim kör olur?
Nasıl kim kör olur ya?
Adam burada mı? Şurada mı? Sen şuraya atman lazım. Sen
Spike
Oraya nasıl atayım
gittin buraya çarptırdın.
yerleştirildi.
kanka?
Ekrem abi sessiz olmanızı istiyor bak.
Başlarım ekrana.
Oğlum Ekrem abinin var ya.
Şş, Ekrem abi laf yok.
O zaman kanka şöyle bir flash bağlayayım sana ben. Tamam bak bak ileri atacağım bu sefer ya, bayağı ileri.
Tamam bir iki saniye bekle sonra.
Tamam bayağı ileri gidecek. Hop.
Helal. Var burada.
Kanka bak bu sefer kör etti.
Bu güzel, bu sefer güzel.
Mantep atacağım. Atabilirsin.
Hadi lan Mete.
Ya atma benim arka.
Bir düşman kaldı.
Helal lan Mete.
Ay buna da atacağım.
Oy Mete ne yapıyorsun lan? Reyna gel bu sefer A'dan bağlayalım gel. Sen benim flashlarıma alıştın oğlum ya.
Yok gel gel gel.
Her yere flash'ım var.
Sana flash.
Her yere flash'ım var.
Kim oraya?
O biraz bekle bak hemen atıyorsun sen ya.
At.
Yok boş bu.
Can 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 Sky Sky bana bak.
Şey dönüyor lan.
Uçuruyor. Geliyorum B'ye. B'deyim ben.
Ben 2B 2B 2B.
Spike.
NT ve Mete. Ben bu Mete'yi çok sevdim.
Bravo. Ben gidiyorum.
O bura boş.
Aa! Aa! Ölüyor.
Gözlerini kapat.
Bir flash daha geliyor.
Bir düşman kaldı.
Yakın lan. Teo güçlü arkadaşlar. Bakmayın böyle win rate'inin düşük olduğuna. Teo sayesinde adamlar el alıyor.
Ben A baksanıza ya bir.
Reis gel gel senle pushlayalım Reis. İsmin Mete mi peki?
Evet.
Bu arada ranklar düşük değil arkadaşlar. Yücelik 1 ya da 2 şu an bu hesap.
Bu hayat beni çok yordu.
Mete bura boş Mete.
Mantep atayım mı?
At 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 ben de atacağım.
Atamadım.
Oğlum ya adam geçmiş söylesene. Jet Space'e bassana be. Yok abi. Ekrem abiye yazar. Baya zayıf operatör ya Ekrem abi.
Aynen öyle.
Mete bana bunu at bak ne var göstereyim. Nasıl?
Diğeri daha iyi.
Reyna oynadık burayı.
Oğlum o flash ne amına.
Kanka daha ne istiyorum ben anlamadım ki.
Sky can Sky Sky Sky.
Ama abi ya.
Var.
Başka?
Oy. Oğlum Mete bu ne lan?
Bak bak.
<laughs> Adam gaza geldi.
Bağırma lan.
Var var. Ah lan. Ultin var Ekrem abi. Son round Ekrem abi. Son round değil çaktırmayın. Burayı bağladık mı Ekrem abi? Bende flash var buraya.
Bağladık bağladık. O zaman diğer tarafa yapalım. Hep oradan pikliyorlar. Bak şu an bekliyor abi. Pikledi şu an bekliyor. At flash'ını.
Burada iki var.
Gördün mü?
Oğlum okuyorsun lan bu oyunu.
Ekrem abi her şey yapıyor.
Oha.
Biri vurdu.
Aa kaçamadım oğlum, yardım edin lan.
Bakmadım.
Kaçamadım ya. Orada ne oluyor? Çıktın oradan bir anda. Ekrem abi.
İzini buldum.
Aynen Ekrem abi. Spike düştü.
Spike A'da düştü.
Yakın sağ. Helal lan sana.
Ya gel.
Spike yerleştirildi.
Helal lan sana.
Tamam.
Ultini de açtın. Bir ulti gerek la senden.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Oo.
Ya tam.
Oo.
Bomba! Bir düşman kaldı.
Aa aldın lan, tara tara tara.
Ne?
Ne?
NT kaç vurmuşsun?
Oğlum orayı tarasan ölmüştü o ya.
126 ya.
Oğlum nasıl böyle bir hata yapabiliyorsun?
Evet bu arada.
Aradı. Aradı.
Kanka bak çok iyi oyunlarım var. B'ye gelin. Reyna bana bak bakayım.
The you, the you.
Ne anlatıyorsun lan? Ha? Keseyim mi poponu? Keserim valla. Oo, bu manzara iyi.
Ha.
Dolduruyorum.
İyi. Ulan sayemde var ya.
Ya canını yerim.
Bura boş.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Çek çek.
Ah be. <laughs> Dişlerin çürümüş bir iç. Yani KO gayet iyi bak. Entry'lerle beraber oynayabilirseniz. Şimdi buradan bir pick alıp ölsün bizimkiler.
Dolduruyorum.
Flash koydum baba. Baba koydum baba.
Oy.
Ama abi ya. Böyle baitlenirsiniz arkadaşlar. Jett hala orada bir yerde.
Bekle, celladın geliyor, bekle.
Dikkat edin.
Spike A'da düştü.
Yukarıda. Biz gel. B'ye girdik. Ekrem abiyi de baitledik. Oy, Ekrem abi harbi baitledik.
Aynen öyle.
Bekle.
Bak. Anladım.
Kanka kaçmam lazım abi.
Bir düşman kaldı.
Ay. Mete, arcade'i bağladık mı? Mete, Q'larını hazırla.
Delirttin lan beni.
Spike A'da düştü.
Tak. Tak. Tamam, orbu alıyorum. Ultimi açıyorum. Giriyoruz. Bu kadar abi.
Andan.
Gel ben değiştiririm Mete kardeşim. Ben seni çok sevdim. Onlar da kör.
Düşman
Bas ultiyi.
Bir düşman kaldı.
Yat lan.
Helal. Tak tak.
Bir canı var lan şerefsizin. Bir canı var, bir canı.
Köt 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 öldür köt öldür.
Ayakta kalan son oyun.
Oğlum.
Tek tabanca.
Oğlum Mete ne atıyorsun lan?
Oğlum benim
Ekrem abi.
Aynen. Al aslanım.
sayemde asıl kill alıyorsunuz lan. Körlerim olmasa ne yapacaksınız?
Oğlum seni eğim bayağı ince lan.
Ekrem abi. Ekrem abi.
<laughs> Bizim Jett'in OP baya şey ya.
Evet.
Lan öldürüyordu beni ya.
Aa.
Ya ben nasıl öldüm?
Aa ben nasıl uçtum?
Ben nasıl buraya uçtum ya? Ya adam orada orada. Biri burada bak geliyor. Mete, Mete one tap Mete. Mete yakışmadı Mete. Neyse arkadaşlar. Demem o ki KAY/O'nun düşük win rate olmasının sebebi büyük bir ihtimalle flashlarını entry'lerle beraber düzgün kullanamaz. Benim gibi flashlar atarak siz de KAY/O'nun win rate'ini arttırabilirsiniz. Böyle flashların nasıl atıldığını öğrenmek istiyorsanız bir video yapabilirim. Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.